Antalya'da 59 yaşındaki Dursun Akış, hırsızlık için girdiği kablo kanalında mahsur kaldı. 2 metre derinliğindeki kablo kanalında birinin olduğunu fark edenler durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. Bölgeye polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Bu sırada kanaldan çıkmak için çabalayan 59 yaşındaki Dursun Akış, çevredekilere, "Suçluysak suçluyuz. Yardım edin" diyerek tepki gösterdi. Kanaldan çıkarılan hırsız, polis merkezine götürüldü.